Kıymetli basın mensupları ve değerli emniyet personeli, salgının özellikle artmış olduğu bu dönemde vaka sayılarındaki artıştan dolayı herkes bir çare arayışında. Toplu taşıma araçlarında ayakta yolcu alınmasın deniliyor. Fakat bu sefer de şoför esnafı mağdur ediliyor. Gerek vatandaşımızın mağdur olmaması, gerekse ayakta yolcu almayan esnafın mağdur olmaması açısından bu salgın sürecinde şoför esnafımıza rafineri çıkış fiyatı K D V dahil olmak üzere iki buçuk liradan mazot verilmelidir ve sefer sayılarını arttırmak suretiyle hem vatandaşımız mağdur edilmemeli hem de şoför esnafımızın kazancından dolayı mağduriyet yaşatılmamalıdır.
Mustafa Başgülşen'in yaptığı açıklama başladı. Mustafa Baş
Salgının artmış, vakaların patlamış olduğu bu dönemde insanların toplu taşımada yan yana gelmemesini en azami şartlarda sağlamak adına tek yol şoför esnafına mazotun litresini bu dönemde iki buçuk liradan vermektir. Yanımda çok değerli başkanımız var. Onların da sözünü almak isterim.
Çok kıymetli Manisalılar, değerli basın temsilcileri, biz toplu taşıma olarak yirmi beş yolcu almaktayız. O da beş ayakta şöyle oluyor. yirmi beş koltuk olması lazım. Biz vatandaşımız rahat etsin diye o beş koltuğu eksilttik. yirmi koltuk takılı var. beş kişi de ayakta alıyoruz. Bu da zaten sabahları o yirmi beş kişi oluyor. Diğer saatlerde yirmi beş kişi de bulunmuyor. Toplu taşımada e, vatandaşın kısıtlamasından dolayı. Ama e, yakıtın pahalı olması sebebiyle çok sık çalışamıyoruz. Vatandaşlarımız da duraklarda daha çok bekliyor. Çok sık çalıştığımızda e, şoför esnafının maliyetini kurtarmıyor. Zaten şu an zararına çalışıyoruz. Ama akaryakıtı vergisiz, Ö T V'siz hükümet yetkilileri, devletimiz bize sağlarsa biz de karşılığında hizmet olarak daha iyi hizmet etmiş oluruz. Çok iyi olur diye düşünüyorum.
Değerli, değerli basın mensupları,
Işıklara tutabilir miyiz bu? Evet.
değerli basın mensupları, değerli başkanımla birlikte şimdi sembolik olarak bir toplu taşıma aracının şoförüne bir litrelik mazotu iki buçuk liradan vereceğiz.
Normalde ne kadar başkanım şu anda bir litre?
yedi lira.
yedi lira.
Bazen oynuyor altı buçuk, altı yedi yüz.
altı seksen bugün itibariyle.
Ha?
altı seksen bugün itibariyle.
altı seksen.
Buradan ışıklardan gidersek, oradan şey yapacaksak.
Denk geleni.
Yok değil mi?
Bundan sonrası değerli arkadaşlarımız.
Sen adamı
Başkanım bekleyelim. Bir otobüs gelsin orada otobüsü.
İstiyorsanız otoparkta bile olur ha. Durak, durağa giriyor ya.
O da olur başkanım. Gel fotoğraf çekinelim. Başkanım bir tane otobüsü söylersiniz burada dursun.
Yalnız yolu kapatmayın arkadaşlar bak.
Yok yok yolu kapatmayacağız zaten başkanım. Kenara alırsanız.
Ama şey şoför burada olacak ya.
Tabii tabii kenara, araba kenar tarafına siz o yanında olacaksınız zaten başkanım. Onu diyorum Mustafa Başkanım.
Anlamadım.
Biz yolu kapatmayacağız yani.
Şimdi zaten muhtemelen kırmızıya denk geliyoruz.
Mazotu bana doğru göster. Biraz daha net var, evet. Şöyle. Nasıl? Yani yok.
Nasıl
Hayır, Vatan Partisi'ni sonunda bulduk.
Buldunuz mu?
Hmm.
Vatan Partisi Genel Başkanı geldi. Başkanım, bence buraya geçin, o tarafta bekletin.
Tamam.
Aynen o tarafa geçsin başkanım. Hatta bir tane geliyor. Hiç trafiği de engellemeden. O iki dakika geçsin, bir şey olmaz. Başkandan izin alalım o. Başkanım sıkıntı ışık yansa ben karşıya geçeyim, sıkıntı olmaz. İki dakika hemen. Orada kimse karışmaz. Heh, kırmızı tane yanmış zaten orada yetişecek.
Ya buraya,
Ha buraya gelebilir. Sıkıntı yok. Eğer buraya geçin.
buraya da
Erol! Erol! Bakın bakın başkanım siz yaklaşın yanına. Tamam başkanım yaklaşın olsun. Hadi abi.
Abi beni bekle abi.
İki dünyası var abi. Evet. Evet, hızlı hızlı bağlantı yapalım. Tamam başkanım.
Şoför e, esnafımızın etkilenmemesi, yolcularımızın da etkilenmemesi için bu salgın sürecinde mazotun sizlere iki buçuk liradan satılması gerektiğini belirtiyoruz. Ve sembolik olarak size bir litre mazotu iki buçuk liradan veriyoruz. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Tam öyle durun bir saniye, evet. Şoför bey de görünebilir mi? Ha.
Evet.
Evet.
Şoför beyin adını soyadını ben söylerim size.
Biraz daha öne doğru.
Bir dakika başkanım hiç bozmuyor bir dakika.
İki buçuk lira uygun. Vergisiz.
Pandemi sürecinde taşıma Erdoğan Başkanım bir bakalım beraber şöyle. Mustafa Başkanım evet. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Hayırlı yolculuk.
Sağ olun. Kolay gelsin. Eyvallah.
Evet.
Abla, abla, benzin.
Aşağıya düşme.
Devam et.
Abi devam et sen.
Devam et, yolu aç.
Kaptan hayırlı günler de kullan.
Gayet güzel oldu.
İyi. Ben biliyorum ama araba geldi.